Arkeotarih arkeoloji haberlerine hoş geldiniz. Türk mitolojisi ve tarihi için önemli bir figür olan Alper Tunga'nın mezarı bulundu. Bu önemli açıklama Gazi Üniversitesi profesörlerinden Necati Demir'e ait. Şimdi haberin detaylarını izleyelim.
Özbekistan'da araştırma yapan Gazi Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Necati Demir, Buhara şehrinde yaptığı çalışmalar sonucu Alper Tunga'nın mezarını bulduğunu iddia etti. Hürriyet'ten Musa Kesler'in haberine göre Demir, Türk dünyasına saygıyla duyurumuzdur. Türklüğün ortak atası Alper Tunga'nın mezarı Buhara'da tarafımca bulunmuştur. Türk dünyasına selam olsun, dedi. Demir, mezar yerine dair bir detay paylaşmadı ancak şunları söyledi. Eski Arap ve Fars kaynaklarında Alper Tunga'nın mezarının Buhara'da olduğu geçiyordu. Bölgedeki tarihçi ve araştırmacılardan da destek aldım. Detaylarını önümüzdeki günlerde açıklayacağım. Tarihçiler ise Tunga'nın gerçekten yaşayıp yaşamadığının bile henüz somut verilerle tespit edilemediğini ve bu konuda temkinli olmak gerektiğini belirtti. Profesör Doktor Ahmet Taşağıl, Alper Tunga'nın yaşadığının dahi net olmadığını belirterek, Alper Tunga efsanevi bir kişilik. Gerçekten yaşayıp yaşamadığı bile henüz somut verilerle tespit edilebilmiş değil. Dolayısıyla Alper Tunga'nın mezarının bulunabileceğini de düşünmüyorum. Bu konuda temkinli olmak gerekir şeklinde konuştu. Alper Tunga veya Alper Tonga efsanevi bir Türk hakanıdır. Zaman zaman Saka Hakanı olarak bahsedilir. Yaşamıyla ilgili bilgiler efsanelere dayanan Alper Tunga'nın Turancılarla Türklerin eski atalarının soyundan geldiği öne sürülür. Tunga bir yiğitlik simgesi olarak Alplere isim diye verilir. Uzun saçlı olmak Tunga'yı çağrıştırdığı için Alpler saç uzatırlar. Ayrıca cengaverler yırtıcı hayvanların özellikle de aslan, kaplan, pars, tunga gibi hayvanların postlarını giyerler. Bu postlar savaşçılığın sembolüdür. Alper Tunga Han yanında iki tane tunga yani leopar ile resmedilir. Sırtında da bir post vardır. Postun dişleri başının üzerinden görünür. Tüm Türk dünyasında olduğu kadar İran ve Orta Doğu halklarının pek çoğu tarafından tanınır. Selçukluların 33 atasından biri olarak sayılır. Yer altındaki 100 sütunlu demir sarayında yaşar. Alpar sıfatıyla anılır. İran mitolojisinde adı Afrasiyab olarak geçer.
Evet, bu kadarcık kısacık bir tweet bile insanları meraklandırmaya yetti. Gazi Üniversitesi profesörlerinden Necati Demir'in bu açıklamasının devamını bekliyor ve haberin takipçisi olacağız. Herkese iyi akşamlar.